Erdoğan'ın devşirmeyi çok sevdiğini değişik örneklerden biliyoruz. Baktığımız zaman zaten şu anda Erdoğan'ın etrafında çekirdekten kendisiyle benzer geçmişe sahip olan insanların sayısının azaldığını, bunun yerine değişik yerlerde e, takılmış isimlerin sayısını giderek çoğaldığını görüyoruz ve bunlar önemli kritik yerlere de gelebiliyorlar. Şimdi isimleri bir gün oturup sırf o isimleri çıkartmak bile mümkün olabilir. Mesela çok sayıda bildiğim eski MHP'li var. Şimdi bazıları bakan da oldu, bazıları partide çok önemli yerlerde bulunuyorlar. Eski HDP'li var. buna benzer birçok isim var. İşte şimdi Korkmaz Karaca da bunların bir örneği ama o kendinin ötesinde bir şeyleri Simgeliyor olabilir ki bence öyle bu değil simgelediği meselesi de e, aslında bugünlerde eşilemeye başlayıp belki ısrarlı bir şekilde takip edersek e, ileriki dönemlerde Türkiye'nin birazcık normalleşebildiği dönemlerde ortaya çıkarabileceğimiz bir şey olabilir.